Merhabalar. Şimdi bu yıl benim yeşil bağım kurudu isimli türkünün solfejini yapacağız. Türküyü 4 bölümde anlatacağım. Türküde kullanacağımız si bemol 2 olacak. Türküde direkt söz kısmından başlayacağım anlatmaya. Genelde nakarattan başlıyoruz ama bu sefer söz kısmından. Birinci kısmı şu şekildedir. Do, re, mi, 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 fa, re, re, mi, re, re. Tekrar edelim. Do, re, mi, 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 fa, re, re, mi, re, re. İkinci kısmı mi, fa, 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 mi, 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 re, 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 do, re, mi, do, do, re, do, do. Tekrar edelim. Mi, fa, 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 mi, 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 re, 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 do, re, mi, do, do, re, do, do. Üçüncü kısmı ise do, re, mi, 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 do, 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 si, si, do, re, si, si, do, si, si. Tekrar edelim. Üçüncü kısmı do, re, mi, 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 do, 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 si, si, do, re, si, si, do, si, si. Dördüncü kısmı ise son bölümü. Si, do, re, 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 si, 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 la, la, si, do, la, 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 do, si, la, do, si, la, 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 la. Tekrar edelim. Si, do, re, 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 si, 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 la, la, si, do, la, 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 do, si, la, do, si, la, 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 la. Türkünün tamamı bu kadar. Bir sefer çalayım.